Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda hediye internet hattıma geldi. Bu kadar kolay ve bu kadar basit bir şekilde kendime hediye internetimi aldım. Peki siz bu hediye interneti nasıl alırsınız? Gelin bunu sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. Anlatmadan önce hemen kanala abone olmayı ve bu kanalı eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Gelin videomuza detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi ilk önce arkadaşlar 10.41 GB aldım. Bu kadar kolay, bu kadar basit. Sadece bir tıkla alacaksınız. Gelin sizlere anlatayım. Şimdi almadan önce arkadaşlar beni hemen Instagram'a açın. Bakın Instagram'ı açtıktan sonra aramalar kısmına Ferhat Yavrutürk TR yazın. Benim Instagram hesabımı takibe alın. Instagram hesabımı takip eden ilk 10 kişiye tam 10 GB internet ben kendim göndereceğim. O yüzden Instagram'da Ferhat Yavrutürk TR hesabını mutlaka takip edin. Gelelim taktiklerimize. Arkadaşlar hemen cihazınızda bulunan Apple Store ya da Play Store'yu açıyorsunuz. Tabi iPhone kullanıyorsanız Apple Store, işte Android kullanıyorsanız işte ne istiyorsanız. Aramalar kısmına Eti Mutlu Kutu yazın. Eti Mutlu Kutu yazdıktan sonra burada önünüze böyle bir tane uygulama çıkacak. Bu uygulamayı cihazınıza indirip ve açın. Açtıktan sonra kayıt olurken sizlere soracak davet kodunuz var mı? Davet kodum var diyorsunuz ve 34 88 14 44 88 davet kodunu giriyorsunuz. Ben bunu açıklama kısmında sizlere göstereceğim. Bu davet kodunu girmeniz önemli. Girmezseniz hiçbir puan kazanamazsınız. Puanlarınızı arkadaşlar buraya kayıt oldunuz diye direktmen veriyor. Buraya geliyorsunuz ve sizlere arkadaşlar Apple Store 50 TL indirim veriyor. Hepsi burada kod veriyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu anda hepsi indirimde. Hepsini alabilirsiniz. Mesela hepsi burada 200 TL hediye çekini, 6000 puan, Apple Store işte bakiyesi 50 TL, bu şekilde bu puanları alabilirsiniz. Şu anda hepsi indirimde. Gidin ve arkadaşlar bunları alın. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir şekilde alabilirsiniz. Bizim amacımız ne? İnternet. Buraya geldiğimizde günlük 1 GB ya da haftalık 2 GB ya da arkadaşlar günlük 500 MB ya da günlük 250 MB internet alabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken buraya gelmek ve bu puanları nasıl kazanacaksınız? Mesela 500 puanla 2000 puanı profil butonuna gelip arkadaşlarınızı davet edip şuradaki kodu eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza bu uygulamayı kaydettirip onlar kayıt olurken bu kendi kodlarınızı girin. Yani kendi davet kodlarınızı onun telefonundan girin ve puanlarınızı alın ve bu puanlarınızı istediğiniz gigabaytı alabiliyorsunuz. Bu kadar kolay ve bu kadar basit arkadaşlar. Gelin ikinci taktiğimize geçelim. İkinci taktiğimiz ise bu videonun açıklama kısmında bir tane link verdim. Başta bir kere tıklayın ve açıklama kısmına gelin. Orada geldikten sonra sizlere diyor ki kardeşim indir, kayıt ol, 10 GB anında geliyor. Linke tıklıyorsunuz, continue diyorsunuz arkadaşlar. Sizlere bir tane böyle bir uygulamaya atıyor. Bu uygulamaya geliyorsunuz. Hemen arkadaşlar kayıt işlemlerinizi yapıyorsunuz. Bakın bana şu anda 20 altın bakiyesi verdi. Kabul et diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buraya da 10-12 saat içerisinde belli bir görevler var. Bu görevleri tamamladığınızda arkadaşlar sistem sizlere özel bir hediye gönderiyor. O da arkadaşlar Sugo tam olarak buraya gönderiyor. Bu hediyenizi buradan da alabiliyorsunuz. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir şekilde buradan arkadaşlar hemen alabilirsiniz. Gidin yapın ve hediyenizi kazanın. Bu kadar kolay ve bu kadar basit arkadaşlar.
Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şimdilik görüşmek üzere.